Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kapı yapma videosuna geçelim hocam. Geldik bir 4'e atladık. Günde bakalım bir kere mi iki kere mi göreceğiz. Atladık, kapımızda gene önümüzde farımızı yakmışlar. Sis farımız açık. <laughs> Aa, bunu oto hava yapabilirdik ya ama neyse. Normal tarayıcıdan yapmak daha iyi, ne olur ne olmaz. Kasa donar, kapanır, bağlantı gider. İlk başta da oradakiler geldi, kesiyoruz. Oradakileri kestik, dürbülatörler çıktı. Bunların içinden büyük ihtimal ufak şeyler çıkacak. Bunları toplayalım. Şekerleri toplamak önemli hocam. Pet toplamıyor diye biliyorum bunu. Çıkarsa topluyor. O yüzden Lamps. Aha, demon kutusu mu geldi? Evet, 8500 tane şey verdi. X4 verdi hocam. Nice. Bu arada bayağı nice, güzel. Hayat gibi çıkması kötü yatkarın ya. Nefret ediyorum. Zaten oyunda zor görüyoruz her şeyi. O iki tane şey geldi. Kapı 10 dakika sürüyor dediler. Bakalım 10 dakika sürüyor mu? Bu arada müşteri geldikçe AFK kalıyorum mecbur ama yapacak bir şey yok hocam. Kapı o yüzden uzamasın diye müşteri geldiği sırada yatkarı kesmeyeceğim ya da keseceğim ki yatkı o sıra göstereceğim, kaçıracağım. Göstereceğim, kaçıracağım. İş yerinde benim gibi oynayanlar çoktur. Ama biz de video çekiyoruz. Oho, ordu gibi çıktı ha. Şöyle bir tane açayım bari ya. Heh, patlasın. Ne oldu? Oğlum tek yedi ya bu. Ulan var ya, ambarından şey düşüyor sandım bu arada. Çok basit ilerliyor evet. Hediye gibi sanki ilk bölüm gibi. Ama güncelleme gelebilir galiba buna ya. 25.000 job lazeri aldık abi. Üst tarafa atladım. Aa, bunu kolay zor bölümleri oluyordu. Hayır. Çok zor tarafa atladık galiba ya. Bu ne abi? Böyle map mi olur? Kriz geçiren ben. Millet 10 dakikada yapmış biz. Bakalım ama vuruşlar çok arttı artık. Yani 10 dakika sürmesi de normal. Ne gelecek hadi görelim. 5 hayatımız kaldı. Bunlar geldi. Patlat oğlum. Güzel. NPC bombasının sınırsız süresini yapmaları lazım. Çok şey yani gereksiz. Ne geldi? Deorum gelmiş. Hemen patlasın o da. Allah'tan şu anlık RSB'miz donmuyor. Nazar değmesin inşallah. Jeneratörler de çıktı hocam. Yerden kesiyoruz hocam mis. Bu arada hedef inceleme videosunu birleştir yani bakmadık. Onu bakarız şimdi olmadı. Bitirdikten sonra. Gerek yok çünkü ilk duyuru videosunda söyledik birleştire gelecekler ama milletimiz maalesef görmek istiyor. Oyuna girip göremediği için Hangisi yararlı videosu yaparız olmadı. Yani sonuç olarak şu an almıyoruz ya, kasma videosu çekeceğim ona. Ondan dolayı aslında çekmedim. Yani şeker kasıp fulllememiz lazım. Benim belki full'dür de gene kasarız yani. Böyle bir bakış atalım biz genelde şekerlerimize. Tasarımlar, şeyler işte. Bir sürü saçma bir sürü şey var. Lumanium etkinliğinde 10 saat kalmış. Der puanı gelmiş mi buraya? Tarama var. Der puanı vermemişlerdir. Yok. Ufonitler geldi lan. Bunlar tehlikeli olabilir. Bunlar bazen çok yüksek oluyordu. Çok mu geliyordu acaba? Burada yani biraz biz zor bölüm atlamış olabiliriz bu arada. Ufonitler geldi. Bakalım kesiyoruz. Yani çok güzel etkinlik zamanları, oyuna başlanacak zamanlar diyebiliriz. Çünkü protokol 4'leri tamamlarsanız eğer bayağı kar oluyor yani sizin için. Kapıyı bitirince de şimdi verecek ki örnek bir tane protokol garanti alabiliyoruz mesela bitirince. O yüzden büyük avantaj. O ne lan? Yani Uber Talon'la çıktı, bir anda korktum. Hedeflerin çoğunu bitirmiş olabiliriz zaten. Bakayım 7 tanesini yapmışız hocam. Daha ne olsun. Uber Sibol'un illa içeride kesmeniz lazım değil mesela. O özellik de güzel. Belki içeride yok Uber Sibol'un. Vardır büyük ihtimalle. Oluyordu genel. Çünkü lazeri var hocam. <laughs> Olması lazım. Uber Talonlarımızın rengi niye böyle koyu dilde etraf parlıyor? Çok kötü. Kar kutularını kapatacağım ya. Siz de kar kutularını bence kapatın hocam. Bunu kestik. Uber Devolar geldi işte. Geldi işte dostum. Bunlardan çıkabilir bu arada. Aynen. 25.000 beyaz verdi. Bak katlayıcım olsa 50.000 alacaktım mesela. O yüzden kapı güzel. Bir tane daha çıktı. 5.000 sarı roket verdi hocam. Oh. Bundan da verecek şimdi. O 25.000 X4 de bundan aldık. Oldu mu 50.000? Bundan da alırız şimdi. Evet. O 25.000 X4 de bundan geldi. Bir tane de demon geldi. Bu da verse 10.000 de job verdi. Aa, 2 bölüm kaldı. Bunu atlayalım bari. Of, bu nasıl bir harita kardeşim? Korsan yatıkları gelecekmiş gibi sanki burası. Bakalım. Keselim hocam, görelim. Neticemizi görelim.
Yaratıklarımız çıktı. Boss Sibonetler geldi. Böyle seriden temizliyoruz hocam. Geri patladı. Sibonlar geldi. Hedeflerimize bakalım, bir tanesi bitmiş mi? 8 tane olmuş bile, güzel. Uber Sibon'un kesme şeyleri vardı. 3 tane vardı sanki. Biz 3 tane kestik. Böyle seriden hallediyoruz. Şimdi bunların hepsine NPC bombası lazım ki atalım rahat rahat ama süresi çok uzun abi. Kaç dakika var daha? Abi 15 dakika. Kap bitiyor o zamana kadar. Ben ne yapayım NPC bombası? E zaten devamlı alamıyoruz. Bunu sınırsız kullanmamız lazım normal şartlarda. Biraz kötü o yüzden yani. Bunun mantığını lütfen yetkililer bize açıklasın. Ya bunları mesela oto avı yapabilir bu arada. Sadece bir Sibonet tarzı şey. Onlar bile az geliyor. Aslında çoğunu oto avı şu an halledebilir arkadaşlar. Oto avı yaptırabilirsiniz yani. Bilgisayarınıza bağlanın, oyuna girin, oto avı açın. Yaptırın gitsin ya. Bence mantıklı. Demon geliyor herhalde onun. Yani bölüm bittiyse. Bir yaratık niye gelmiyor? Ya yaratık kaçtı mı cidden oraya? Uzakta çıktı diyorum ben de. Seviniyorum. Yaratık kaçmış çünkü oraya arkadaşlar. Ağlayacağım. Pet kaçırdı herhalde. Sen nereye gidiyorsun kardeşim? Nasıl kaçtın sen? Vallahi çok tuhaf. Abi 1000 tane verdi lan, nazar verdi. Görev mi bitti yoksa? Görev bitmiş. 50 tane cumhuriyetör yok etmişiz bize çünkü. Yardırıyoruz hocam. Daha 7 dakika olmuş kapı. İlk zaten 30 saniye falan video alamadık. Oradakileri almasam da olurdu zaten videoya. Bossları kesiyoruz seriden şimdi şöyle. Çakır çatır. Yeni lazerleri fullleyen olur mu? Olmaz bence. İnşallah dükkanda satılık yoktur eğer. Var mı lan? Bakmadım ona bak. Varsa aman yarabbi. Yani yazıklarım olsun ya. <laughs> Çok yazık ya olur yani. Ekstra dükkana da bakıyorum şu an. Var mı yok mu görelim diye. Şöyle keselim. Atlamayalım diye bir taraftan da bakıyorum tabii oyuna. Sayfayı indirelim bakalım. Gözüme çarpan bir şey olacak mı? Petimiz de kesiyor zaten de. Olsun. Bizim gibi kesemez tabii. Böyle seriden kesiyoruz hocam. Ah. Son bölüme mi geçiyoruz? Çok iyi. Atladık. Bir tane Melter geldi başta. Sonra Uber Lokum gelmiş başında. Bunlardan düşüyordu sanki bir şeyler de. Uber Lokum hep çok soft ya.
Son bölümü atladık. Bakalım buradan ne kadar devam edeceğiz. Bir bundan sonra bir parça daha devam ediyor. Ondan sonra bitiyor. Boss geliyor çünkü. Boss'un haritası tek başına boş oluyor diye biliyorum. Değişmediyse eğer. Uber Spawnlar geldi gene galiba. Güzel. Bunları keselim seriden. Demon kutu atıyor mu? Atıyor. 1500 roket attı ya. Bu. Bu da 1500 roket attı. Çok kötü. Bakalım bunu 30 oil attı. Çok iyi. Hasar desteği geldi, şey yaptı. 30 oil daha attı. Mükemmel bu arada. 30 oil daha attı. 90 oil aldık. Allah'ım çok iyi. Kaç tane karantina kapısı şey çöp oldu arkadaşlar burada. Mükemmel. Hayır ya, kaçtı. Neyse kaçsın, yapacak bir şey yok. Bunu seriden keselim hocam. Bu görüyorsunuz şeker nasıl kasıyoruz hem dehşet boss şekeri kasıyoruz şu an. Kebap bir şekilde kesmeye devam ediyoruz hocam. Şöyle keselim. Kebap. Bu da patlıyor. Oh. Lan kaçma. Heh. Bunu da alalım çöpünü. Şöyle. Seriden toplamaya çalışıyorum. Köşedeki bir tane için gideriz sonra. Köşeye gide gide mi kestim? Neyse şunları toplamak lazım. Bunları boşa sakın bırakmayın. Çöp yani olur. Can abi seri seri kesiyorsun. Gemi güçlü tabi. Kardeşim yani siz de ona göre gücünüze göre iş yapacaksınız ama Sebrom çekip de yaparsanız %60 fazla vurursun. Bo 1, Bo 2'lerini al. Vurdum gidecek diye korkma kardeşim. Zaten çoğu geri geliyor. Gidelim şu köşedekini de keselim hemen. 10 dakika geçti mi diyor? Geçti. Hani 10 dakikada bitiyordu? Hani bitiyordu? Ne yaptın kardeşim? CC lazerine mi yaptın kapıyı? Biz de tek atıyoruz yani çoğunu. <laughs> Bence bu kapı sonradan bir güncelleme alır gibi. Çok kolay ilerledik, bilmiyorum yani. Kolay gitti yani kapı. Öyle diyelim. İnce bir güncelleme gelir gibi bu kapıya. Bakalım. Çoğu sorun da halledilmiş sözde ama bakalım. Demon geldi. Kestik. Bunu alalım. 10.000 X3. İdare eder. Bu biraz kötü bölünmüş yani. Cephane hocam iyi yani. Cephane şart. Atlıyoruz. Son bölümü bakalım. Evet, son bölümün haritası geldi. Burada ya bir kere daha harita gelecek ya da direkt yaratık gelecek. 20 dakikayı tamamlatıyor diye biliyorum hocam ben genelde. 20 dakika sürüyordu bu minimum. 23 dakika da olabilir.
Hadi bakalım kolay gelsin. Dın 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 dırı dın. Bu arada daha hala abone olmamış güzel kardeşlerim izliyor videoları. Kardeşim alt tarafa abone tuşuna basıyorsun. Ve senden ücret almıyorlar. Daha ne olsun. Şu nazitane Dark Orbit'te video çeken sayılı insanlarız. Abone olup da bizim oyunumuzu niye ön plana çıkarmıyor ya da benim kanalımı ön plana çıkar ki daha çok insan izlesin. Oyuna başlamazsa bile en azından videoyu izler, önüne düşer. Bu sayede daha çok video çekmeye çalışırız. Daha güzel. Teşekkür ederim. Hı. O yüzden abone ol. Burada keselim şunları da hocam seriden. Bu arada item satış linki koydum açıklamaya. Hocam ona basıp da örnek oradan e-pin alırsın işte örnek. Gemi ticareti de oluyor oradan. Gemi ticareti yaptın örnek. Komisyon vesaire her şeyi alıyor mesela işte normal pin çekerken de e-pin çekerken de. Hocam ne yaparsın? Alırsın mis gibi. Oradan senden komisyon alıyor zaten o ya. O komisyondan bana pay veriyor. O link sayesinde. Ya, bu sayede biz de çekilişlerimizi işte oradan karşılayabiliriz. Herkes mutlu. Bence daha ne olsun. Ben de yeni fark ettim onu. Paylaştım mesela. Biri tıklayıp almış destek olsun diye. Oradan valla bir tane bir aylık bir parası düşmüş mesela bir kere de. İlan almış. Oradan ilandan bana bildirim geldi. Baktım referanstan kazanç diye. Mükemmel. Çekilişleri yapamıyoruz çünkü oyunun şeylerine çok zam geldiğinden. Örnek önceden 4-5 tane VIP'lik dağıtırken şimdi dağıtamıyoruz maalesef. Öyle düşünün. Sesleri kesiyoruz hocam. Nice, nice. Ah. Temizledik. Uber geldi. Sağlam geldi biraz bu. Ama keseriz. Bizim artık gemi o kadar güçsüz değil. Kutu verdi mi? Hani kutu? Hı. Alıştık bir kere X4 almaya. Hani kutu? Allah gelsin. Kutu vermiyor. Böyle olmaz. Report. Şu an video 14 dakika olmuş. 14,5 dakika. Kesmeye devam ediyoruz biz de hala. İşte tabii süreler kısalıyor. Çünkü yeni lazer mesela bu kapıyı iki kat daha erken yine yapabiliyor. Çok saçma maalesef. Bundan kutu çıkacak tabii. Hop aldık. Yine X3 verdi 15.000 tane. Kötü açım. Atladık hemen. Oh.
Dın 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 dın. Direkt geldi lan yaratıklar. Güzel. Boss küçük direkt geldi. İstiyoruz hocam. Son patladı bile. Parçaladık onu çünkü. Şöyle tıkladık, şöyle çıktık. Ah. Bunu da hemen keselim. Önceden bu mesela çok zor patlıyordu hocam. Burada ıkınıyorduk bu arada ilk geldiğinde bu etkinlik. Şimdi artık ıkınmıyoruz tabii. Artık yaratıklar ıkınıyor. Çünkü çok kuvvetlendik yani. Artık çok güçlendik oyun şartlarına göre. Biz eski biz değiliz artık. <laughs> Görüyorsunuz yok ediyoruz. Parçalıyoruz. Kapının çoğu şeyi bitti galiba. 12 tanesi bitmiş bu arada. Hasar uğra görevi de bitecek. Mis hocam. NPC'ler hasar görevleri yarılanmış. Akıyor yani şu an oyun. Şöyle seriden kesiyoruz hocam. Bunu da keselim. Yavaş bir artık kalmasın fazla. Hı. Gözümüz dalıyor sonra. Seri bir şekilde temizliyoruz kapıyı da. Ya zoraki bir şeyler var mı? Benim de farklı bir şey var mı diye tabii ki de izliyoruz. Yani kapıyı o yüzden zaten videosunu çekiyoruz mesela. Yani aynı şey geliyor değil. Değişiklikler varsa örnek görelim birlikte. Ondan sonra ben nasıl tepki gösteriyorum ya da nasıl yapılır. Sonuç olarak bir şeyleri bilmeden girmek kötü oluyor. Zayıf biri girecektir. Kapının şeyini görsün mesela. Hasarlar şu an kapıda çok düşük mesela. Yani herkes dayanabilir durumda kapıda. Örnek uzun sürer ama zayıf biri için örnek. Biz de 15 dakika yapıyorsak onda bir saat sürer. Ama zorlayıcı bir şey var mı? Ya benim zorluyorsa zaten zayıf bir nasıl yapacak kapıyı? Öyle düşünelim. Hop, şöyle hemen keselim. O balonlar gelmiş tekrardan. Demet ablam hoş geldi. Kestik şunu da. O modül attı bir tane. Modül atması nice diyeceğim. Hemen bir tane görev bitmiş. Bak gibi bir modül attı bir ihtimal. HDM bilmem ne bilmem ne modül attı arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl bir modül. Orada da yok galiba. Değil mi? Bakalım. Düz destek modülü gibi bir şey bu bence ya. Aynen. Bunları kesiyoruz. Bunlardan kutu çıkıyor mu? Görmedim hiç. Bunlar da çok ufak ya, gözükmüyor. Varsa da pet gitsin alsın abi. Ne işi var? Ambarları toplama, Allah seni ne yapmasın. Bunları da keselim Uber Sivo onları da. 40 tane öldür. Bu arada ilk kapıda zaten 20 tane üstüne çıktık. Kesiyoruz seriden hocam. Yine yakın bir süreye bulacağız galiba. Şöyle bunu da keselim. Ulan önce şu Uber Spawnları keserken ne ağlıyordum ben. Vallahi billahi. Şimdi öyle değil. Çok basit.
Bak görün şekerleri. Şeker de iyi kastık bu arada. Bir de ödül alacağız şimdi şekerden boss kesince. Çıktı aşağıdan geliyor bak özel boss. Patlıyormuşuz burada, ne gülerim vallahi billahi. Buradan canı fullleyelim de bir. Bilemeyiz nasıl varacak bize. Fazla vurmaz da. Vuramıyor zaten. Tamam güzel. Geldi işte özel yaratığımız, keseceğimiz, görev yaratığımız. Kaç tane varmış bunun kapının sonuna kesmemiz gereken? Bundan. 12 tane hocam. Kestik, çöpünü alacağız şimdi. Oh, 25 tane altın şeker, bir tane altın mayın vericisi verdi. 1100 tane de şeker verdi hocam. Kapımız bitti. Nice ödüller. İyi kastık bence şeker falan. Bakalım kaç şeker kasmışız. Güzel. Kapıyı bitirmişiz. Hayırlı olsun dedi. Güzel. 10.000 tane mısır şekeri kastık. 50 tane altın şeker mısır kastık hocam. Burada altın şeker mısır önemli kasmak. Çünkü bunlara altın şeker istiyor. 2 tane görüyorsun en kötü mesela. 25 tane böyle istiyor. İstedikleri çok yüksek yani. Çünkü 2 tane alabiliyorum mesela her kapıda bak. Mısır şekeri zaten akşamüstü kasacağız. Kapımız bu kadar basitti hocam. En son LF5 alınabiliyor mu diye buradan bir daha bakacaktık. Ona bakalım gelmiş mi öyle bir şey. Eğer buradan da alınıyorsa adam oraya fullleyecek 4 tane 5 tane. Hepsini fullerse adam yok edecek oyunu. Bakıyorum. Ali içeride mesaj atıyor. Klan alır mısın? Alalım mı almayalım? Bakalım var mı öyle bir şey? Bakıyorum. Yok ya. İyi bari buraya çıkmamış. O zaman abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın hocam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Nice videolara.